Geçtiğimiz günlerde Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş imzalı bir genelge yayımlanmış. Genelgede personelimiz görevini ifa ederken bu tür ses ve görüntü alınmasına tevessül edecek davranışlara fırsat vermemeleri, eylemin veya durumun niteliğine göre kayıt yapan kişileri engellemeleri, kanuni şartlar oluştuğunda adli işlem yapmaları gerektiği konusunda tüm personelin bilgilendirilmesini önemli rica ederim ifadeleri kullanılmıştı. Söz konusu genelge tartışılmaya devam ederken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu CNN Türk'te katıldığı bir programda Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan ve polislerin toplumsal olaylara yönelik müdahalesinde görüntü ve ses alınmasının yasaklandığı genelge hakkında konuştu. Genelgenin anayasaya uygun olduğunu savunan Soylu, dünyada cep telefonlarından önce adalet tecelli etmiyor muydu ifadelerini kullandı. Soylu'nun açıklamalarına ilişkin görüntüler İçişleri Bakanlığı'nın resmi sosyal medya hesabından da paylaşıldı. Fox TV sunucusu Gülbin Tosun eylemler sırasında ses ve görüntü alınmasını yasaklayan Emniyet Genel Müdürlüğü'nün genelgesini savunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya tepki gösterdi. Gülbin Tosun, AKP iktidarının her seçim dönemi dile getirip seçimden sonra unuttu polislere 3600 ek gösterge hakkını hatırlatarak Süleyman Soylu'ya keşke bu genelgeyi savunmakta gösterdiğiniz çabayı polislerin 3600 ek göstergesi için gösterseydiniz diyerek tepki gösterdi.